Selam. Yine aynı şey diyeceğim ama bayağıdır video çekmiyordum. Aslında kasıtlı yaptığım bir şey değil. Hoşuma giden bir şey de değil ama zaman geçiyor ve çok bir şey yapasım gelmiyor. Du. Son videoya göre bence gayet iyiyim. En azından saçlarım daha temiz <laughs> ve rengi daha iyi gözüküyor diyebilirim. Dışarı çıkmaya başladım. İnsan içine karışmaya başladım. Atölyeye gitmeye başladım daha düzenli bir şekilde. Bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorum gibi. Yani iyi miyim? Daha az kötüyüm, daha az mutsuzum. İyi oluyorsa iyiyim. Onun dışında yaz tatili bitti. Güzeldi. Zaten yaz tatili biteli epey oldu ama. <clears throat> Yine de arkadaşlarımı özlüyorum. Çoğu üniversiteye gitti. Umarım ben de giderim seneye falan. Bir şeyin varlığına alışmak çok kolay olduğu için, yokluğuna alışmak da çok zor olduğu için biraz üzüldüm. Çünkü alışmıştım burada olmalarına. Ama sonra olmamalarına da alıştım bir süre sonra. Atölyeye yeni insanlar gelmeye başladı. Aslında biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hepimiz orada ortak bir şey üzerine toplanıyoruz. Hani çevresine toplanıyoruz, resim yapacağız, bir şeyler yapacağız. Yaratıcılık vesaire vesaire. Ama işin sohbet kısmına, arkadaşlık kısmına gelince bazı şeyleri fark ettim. <clears throat> Başkalarını da görmek aslında. Ya konuşuyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz. Bir şeyler tartışıyoruz. Bir yerlerde benzeşiyoruz, bir yerlerde ayrılıyoruz. Ama hep bir şeyler var yani. Aslında insanlar böyle sorunlarından falan da bahsetmeye başlayınca yani çok uzun bir aradan sonra her şey geçecek, her şey daha iyi olacak diyen kişi ben oldum ve bu benim için çok garip bir duygu aslında. Çünkü genelde yakından ve kötü şeyler anlatan ya da kötü hislerden bahseden, her zaman değil tabii ki, insan ben olurdum. <clears throat> Ve birine ilk defa değil de uzun bir aradan sonra her şey geçecek, her şey yolunda demek garip bir his. Çünkü yapabileceğimi düşünmediğim bir şeydi ama oluyor demek ki. <laughs> Başkalarını da görmek, hani onlarla benzeşmek ve e, ben de başkalarını görürken aslında başkalarına görünüyorum. Onlar da beni görüyor, başka şekillerde görüyor. Ben de onları başka başka şekillerde göreceğim. Başka şeylere gideceğiz. Başka insanları göreceğiz. Hep başkası var yani. Başka başka şeyler var. Görürken görünüyorum diye düşünüyorum artık. Öyle.
Yani bu güzel bir şey tabii ama bir yandan da garip hissettiriyor dediğim gibi. Hani bu kadar ayrıyken nasıl bu kadar aynıyız gibi geliyor bazen. Onun dışında bugün de öyle bir şey yaşadım. Hani biriyle konuşurken aslında ne kadar çok ortak sorun ve ortak nokta, ortak hobi arasında yani o kızla o kadar şey üzerinde benzeştiğimizi fark ettim. Biraz garipsedim. Çünkü herkes kendi hayatında sadece böyle şeylerin olduğunu düşünüyor ama başkalarını da görünce aslında sadece kendi hayatınızda böyle bir şeyin olmadığını anlıyorsunuz. Bir yandan da mutlu oldum. Uzaylı değilim diye düşündüm yani. Güzel bir his ama biraz garip bir his. Kabullenmesi, kavraması biraz zor ama dediğim gibi yani görüyoruz, anlıyoruz ve görürken de görünüyorum, görünüyoruz. Bu şekilde.